Ee, güneş bayağı gitti. Yani üzerindekiler kurumaz. Bunları giyinebilirsin. Ebru'nun işkillenmene gerek yok. Tertemiz, merak etme. Ee, burada giyin bence. Yani ben arkamı dönerim.
Neyse şimdi plan ne, ne yapıyoruz?
Yani burada duracak halimiz yok.
Yani beklemeyip ne yapacağız? Marina'ya kadar yüzecek değiliz.
Yani ne yapacağız başka?
Saçmalama.
Hayatım daha iyi bir fikrim mi var?
Aslında var. Bak şimdi sen en yakın tekneye kadar yüz. Ben burada bekleyeyim. Yardım getir gel bir koşu hadi.
Yok ya. Sen yüz, ben burada durayım.
Aşk olsun. Yani olur mu şimdi sen dururken ben? Sen bir kere erkeksin, daha güçlüsün, dayanıklısın, bronzsun.
Ne güzel dünya vallahi. İşinize geldi mi? Kadın erkek eşit. İşinize gelmedi mi biz daha üstünüz. Ah.
O da fizik olarak. Bak baştan söyleyeyim. Tamam öyle çok çok iyi bir yüzücü değilim. Bir de çabuk yorulurum. Yani sonra suyun ortasında bana bağırıp boğmaya çalışma.
Bebeğim. Görmüyor musun ya? Devasa bir şekilde tüm endamıyla orada duruyor Zodyak. Zodyak'la gideceğiz yani.
Ha. Baştan söylesene, niye söylemiyorsun? Burada yoruluyorum dırdır yapıp.
Söylememe gerek mi var? Yüzmek nedir yani?
Evet yani bunları görünce ben yüzeceğiz zannettim belki, olamaz mı? Annemin de mi zodyağı vardı ne bileyim. Hem ayağım sakat.
Kırıp dökme içerisini.
Kaptan karşıda bir tekne var, hadi yanlarına gidelim.
Ya kıyıdan iyice uzaklaşalım diyorsun yani. Daha yani fikir.
Evet daha iyi yani. Çünkü teknik olarak tekne bize kıyıdan daha yakın.
Ya ne gerek var? Marina'ya gidiyoruz işte.
Eh, üşüdüm ben.
Üşüdün mü? İyi ki dinlemişsin beni o zaman yani. İnat etmedin, değiştirdin. Islak ıslak donacaktın üzerindekilerle.
Gerçekten inanamıyorum. Şu şartlarda bile övgü mü bekliyorsun? Tamam, dediğin gibi iyi ki seni dinledim. Teşekkür ederim. Ama hala üşüyorum.
İyi. Madem beni övüyorsun, o zaman ben de ikramiye olarak sana bunu vereceğim.
Aa, hazırlıklıyız.
Her zaman.
Yapma be. İnanmıyorum ya şu an. Gerçekten mi ya?
Ne oldu, bozuldu mu?
Benzini bitti.
Demek ki o kadar da hazırlıklı değilmişiz. Ama var ya, eğer beni dinleseydin şu an teknenin güvertesinde içeceklerimizi yudumluyorduk. Ama siz erkeklerin genel problemi bu. Hep bir dik başlılık, hep bir ben bilirimcilik.
Ya normalde ben bunu hep full bırakırım yani. Benzinin bitmesine normalde imkan yoktur yani. Bunu kullanmışlar benden habersiz. Yoksa hep benzin olur.
Tamam, sakin olalım ve beni dinleyelim. Hadi tekneye doğru gidelim artık.
Tamam Allah rızası için yeter ki dırdır yapma. Gideceğiz, tekneye gideceğiz merak etme.
Mantıklı karar.
Şuraya bak ya.
Hadi hadi biraz daha hızlı.
Daha hızlı mı? Kırbaçla istersen bir de beni ya. Köle gibi. Hadi daha hızlıymış. İyi değil mi orada o şekil?
Ne yapayım istiyorsun ha? Söyle ne yapayım? Ben de motivasyonda iyiyim. Ne yapacağım? Senin yerine gelip ben mi çekeceğim kürekleri?
Vallahi hiç fena olmaz biliyor musun ya? Perişanım ya şu an fenalardayım. Bittim ben ya. Bayılacağım artık ya. Çok yoruldum yani.
Çekerdim de yakışık almaz. Hey! Hey dur! Durun durun!
Yok anam yok bunlar. Baksana ya duyacak gibi değiller orada. Kopuyorlar bangır bangır akıllarını yitirmişler. Baksana nasıl dans ediyorlar böyle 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 böyle.
Eğer beni dinleseydin şu an biz de teknedeydik zaten. Yani bence ukalalık yapacak pozisyonda değilsin.
Şuraya bak gidiyorlar bir de ya. Of of vallahi kıyıdan da uzaklaştık bir güzel. Oh hava da kararacak. Bittik ya biz vallahi.
Deme öyle ya. Kötüyü çekme deme. Gerçi bizde bu şans olduktan sonra birazdan yağmur yağar, fırtına kopar. Burada boğulur ölürüz. Senin yüzünden.
Tamam benim yüzümden ya. Allah da benim belamı versin benim yüzümden. Tamam kabul.
Bir dakika ya. Sen ne çabuk kabul ettin öyle suçunu. Çok kötü durumdayız değil mi?
Hayatım sana da hiçbir şekilde yaranılmıyor ha. Yani e, kabullensen bir dert, kabullenmesem ayrı dert.
Yok yok. Yok ben anladım ya. Şu an senin halinden, tavrından ben içinde bulunduğumuz durumu çok net anlıyorum. Bittik biz. Çıkışımız yok burada.
Hayatım lütfen artık saçmalama ya. Lütfen şunu bir bırak artık ya. Hep bana bir olumlu şeylerle gel artık. Hep en kötü senaryolarla geliyorsun ama ya.
Ben de istiyorum ya. İnan bana ben de istiyorum. Böyle iyi şeyler düşüneyim, iyi senaryolar kurayım. Ama ne zaman iyi bir şey düşünsem hep daha kötüsü oluyor. Hep çok kötü şeyler oluyor. İmdat!
Lütfen artık bağırma. Bak nefesini boşuna tüketiyorsun. Sesin falan kısılacak. Yorma kendini çok rica ediyorum ya.
İmdat! Yardım edin!
Hala ya.
Savaşmadan ölecek değilim.
Biz şu an Yunan sınırına gelmiş olabilir miyiz? İmdat'ın neydi Yunancası?
Voitia, Voitia diye bağır bence şu an. Bizi anlamıyorlar, duymuyorlar çünkü yani.
Bizi kurtarın, beni kurtarın, imdat!
Ben boşa kürek çekiyorum şu an. Evet, çok gereksiz.
Kimse yok mu?
Vallahi çok gereksiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.